Kore deyince aklına ilk ne geliyor?
Kore, yani <laughs> tekvandocu olduğum için benim aklıma tekvando geliyor. Ee, çekik gözler geliyor. Bir de Kore dizilerinin duygusal olması falan geliyor.
Kore deyince aklına ilk ne geliyor?
E, Kore deyince aklıma ilk e, Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılması ve pek çok gazinin Kore'den gelmesi, Ayla filmi, oradaki hikaye, e, onlar geliyor.
Evet.
Dost olduğunu düşünüyorum.
Evet, biz kardeş.
Türkiye ile kardeş ülke olduklarını düşünüyorum ben de.
Kore deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Acı biberi çok seviyorsunuz. Evet.
Biz de çok seviyoruz.
<laughs> Benim aklıma çekik göz geliyor.
Benim sokak dansçıları geliyor aklıma. Ee, bir de Seul geliyor herhalde.
Ben diş hekimiyim. Dental instrument geliyor.
Aa, öyle mi?
Yes.
Neden?
Ve son film e, Parazit geliyor aklıma.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Kore deyince aklına ilk ne geliyor?
Savaş geliyor.
Kore deyince B T S diye bir müzik grubu var. Kızım Güney Kore'ye gitmek istiyor falan.
Yeah.
Kore güzel bir ülke. Seviyorum.
Yeah.
Samsung, Hyundai and Kore.
Evet. What comes to your mind when you hear South Korea or Koreans?
Qu'est-ce que vous pensez quand vous pensez à la, la, la Corée du Sud?
J'en pense.
La South Korea, yes.
South Korea, yes.
La Corée du Sud. Qu'est-ce que vous pensez?
What comes to your mind?
Qu'est-ce qui vous vient en tête?
Corée du Sud?
Ouais.
Bah non.
She said coronavirus.
No.
No. Séoul.
Yes, so that's, that's the capital.
Les Jeux Olympiques.
Le riz.
Rice.
Rice, yes, we eat a lot of rice.
Les Jeux Olympiques, euh, Olympic euh, Games.
Yes, the Olympic Games were held in South Korea.
Olympic Games.
Son soru olarak Güney Kore'nin başkenti ne?
Seul.
Evet. Güney Kore'nin başkenti ne?
Seul.
Evet, <laughs> biliyorsundur. Kore'nin başkenti ne? Sen mi biliyorsun?
Güney Kore'nin başkenti nere kızım? Seul. Seul. Ya.
Seul, evet.
Taeyeonmingo.
Evet. Güney Kore'nin başkenti ne?
Seul müydü?
Evet.
Güney Kore'nin başkenti.
Biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum.
Güney Kore zaten komünizmle yönetiliyor. Pardon, Kuzey, özür dilerim. Evet. Ee, gerçekten hiç düşünmedim, hiç bilmiyorum.
Peki doğru veya yanlış. Birçok Koreli kadınlar estetik ameliyat yaptırıyor.
Doğru.
Doğru maalesef. <laughs> Kore'de on dokuz ve yirmi dokuz yaş arasındaki kadınlar üçte bir estetik ameliyatı yaptırıyormuş.
Orada da kadınlara karşı bir güzellik e, zorlaması, zorbalık mı diyelim? Kadınlara karşı bir zorbalık varmış.
Peki doğru veya yanlış. Birçok Koreli kadınlar estetik ameliyat yaptırıyor. Doğru mu yanlış?
Yanlış.
Aslında doğru <laughs> maalesef. Kore'de on dokuz ve yirmi dokuz yaş arasındaki kadınlar üçte bir estetik yaptırıyormuş. Doğru veya yanlış. Birçok Koreli kadınlar estetik ameliyat yaptırıyor. Doğru mu yanlış?
Doğru.
Doğru. Okay, last question. Um, true or false? Most Korean women get plastic surgery, cosmetic surgery.
Ah, la majorité des femmes coréennes font de la chirurgie esthétique. Vrai ou faux?
Vrai. Faux.
Uh, she say true, and she say fast.
And false. It is actually true. One out of three South Korean women between the ages of nineteen and twenty-nine get plastic surgery.
Uh-huh. Really?
Yes.
Horrible. And they are so young and so lovely.
Yes. Yes.
So why?
Yes. No.
Uh, no, it's not good. It's not a good thing.
It's not good.
No.
Doğru ve yanlış. Birçok Koreliler, Koreli kadınlar estetik ameliyat yaptırıyor.
Bence yanlış. Herhalde Doğru mu?
Doğru. Evet, maalesef öyle.
Aa, neden Gözlerini mi açtırıyorlar yoksa?
Evet, daha büyük istiyorlar, değişik istiyorlar.
Ha, evet, oradan düşünebilirdim.
Doğru veya yanlış. Koreliler genelde Budist oluyor. Doğru mu yanlış?
Yanlış.
Doğru veya yanlış. Koreliler genelde Budist oluyor.
Koreliler Budist mi oluyor bilmiyorum. Hristiyan mı oluyor?
Bilmezsen tahmin edebilirsin.
Yanlış.
Yanlış, evet. Kore'de en büyük üç din Protestan Hristiyanlık, sonra Budizm ve Katoliklik. Doğru ve yanlış. Koreliler genelde Budist oluyor.
Yanlış.
Evet, yanlış. Kore'de en büyük üç din Protestan Hristiyanlık, Budizm ve Katoliklik.
Koreliler genelde Budistler. Evet, onların dini Budizm ama ateizm de var. İslam çok az. Budizme, reenkarnasyona inanıyorlar.
Uh-huh.
Budizm, evet.
True or false? In Korea, most people are Buddhist. The main religion is
En Corée, est-ce que la majorité sont bouddhistes? Vrai ou faux?
Euh, vrai.
True.
True. False.
False, really?
In Korea, most people are not religious, but the biggest religions are Protestant Christianity, and then Buddhism, and then Catholic Catholicism.
Really? And Muslim? Uh...
Yes. There are Muslims, but not a lot.
Okay.
Yeah, it's a very small number, but it's, it is growing in South Korea now.
Okay.
Doğru ve yanlış. Koreliler genelde Budist oluyor.
Ha, din konusunda bilgim yok açıkçası. Ama e, ben Budist olduklarını düşünmüyorum nedense.
Ha, evet.
Budistler mi?
Yok. E, Yanlış.
Bence değiller.
Kore'de en büyük din, e, üç din. İlk Protestan Hristiyanlık, sonra Budizm, sonra Katoliklik.
Yani ha, Hristiyan, tamam, Hristiyan olduklarını e, düşünmüştüm ben de.
Evet. Kore ve Türkiye kardeş ülke olduğunu biliyor musun?
Evet.
Biliyorsun.
Kore Savaşı'nda yardımcı olmuşuz sanırım Türkiye'ye.
Evet, evet. Kore ve Türkiye kardeş ülke olduğunu biliyor musunuz?
Ama hangi Kore?
Güney Kore. Evet.
Kore Kore Savaşı'ndan dolayı.
Evet.
Hatta bizde bir filmi çekildi Ayla diye. İzlenmesi gereken bir film. Evet, yani Koreliler ee, Sadece Kore Savaşı'ndan dolayı değil ya. Yani daha evveliyatında da biz ülke olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak da bizim bir geçmişimiz var yani.
Kore ve Türkiye kardeş ülke olduğunu biliyor musunuz?
Kore ve Türkiye'nin kardeş ülke olduğunu biliyorum. Korece ve Türkçe akraba diller.
Evet.
Etnik olarak da bir bağlantıları var.
Evet.
Ziyaretlerimiz var, sizin ziyaretleriniz var. Evet, kardeş ülke değiliz ama yani. Bir Azerbaycan, bir Türkiye değil tabii ki. Bir K K T C, bir Türkiye değil ama Kore'de e, tabii ki.
Kore ve Türkiye kardeş ülke olduğunu biliyor musun?
Tabii biliyorum. İşte bin dokuz yüz ellilerde zaten bizim askerlerimizin gitmesinden dolayı ve Korelilerin bize çok saygı duyduğunu da biliyorum.
Evet.
Orada Türklere karşı özel bir sempati olduğunu biliyorum.
Wow.
Teşekkür ediyoruz. Biz de onları seviyoruz.